Herkese merhabalar. Bim marketlere bu hafta gelecek olan indirimli gıda ve temizlik ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Domestos markasına ait büyük boydaki 5 litre ultra çamaşır suyunun fiyatı 40 TL. Dost marka 5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 37 TL. 1700 gram ağırlığındaki Tat markasına ait domates salçasının fiyatı 30 TL. Yayla markasına ait 1 kilogramlık dermasyon fasulyelerinin paket fiyatları ise 18,50. Bir diğer Aknaz markasına ait olan tam yağlı dilimli toz peynirin fiyatı ise 60 TL. Efsane markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki balto pirincin fiyatı ise 63 TL. Pastavilla markasına ait 500 gramlık makarna çeşitlerinin paketleri 7,50. Tat marka salatalık turşusu 10 TL. 2,5 kilogram nohutun fiyatı 43 TL. 1 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin satış fiyatı BİM marketlerde 13,50. 250 gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı 19 TL. Tat markasına ait 830 gram domates salçasının fiyatı 13,50. Cam kavanozda 700 gram ağırlığına sahip domates salçasının fiyatı 11,50. Pınar markasından 4 adet yarım yağlı sütlerin fiyatları 37 TL. 1 litre multivitamin sütünün fiyatı 9 TL. Dost marka 750 gram ağırlığındaki laktozsuz yoğurdun fiyatı 10 TL. 1 kilogram ağırlığına sahip siyah çayın fiyatı 33 TL. 70 gram dana füme kaburganın fiyatı 14 TL. 800 gram ağırlığındaki Fisko krem fındık kremasının fiyatı 37 TL. Aknaz markasından 1 kilogram tam yağlı bakraç peynirinin fiyatı 50 TL. 2 adet 1 litre ağırlıklarındaki sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları 35 TL. Aknaz markasından 1 kilogram ağırlığında tam yağlı dilimli toz peynirin fiyatı 60 TL. BİM marketlere 4 litre ağırlığında temizlik sıvısı da gelecek bu ürünün satış fiyatı 30 TL. 2 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 85 TL. 270 yapraktan oluşan pofu dev kağıt havluların fiyatları 9 TL. Seymen markasından 1,5 kilogram ağırlığındaki reçel çeşidinin fiyatları 35 TL. 3 parça oluşan mikrofiber temizlik bezinin fiyatı 17 TL. Sizlerden ricamız gıda ve temizlik ürünlerine haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM marketlere reçel çeşitleri gelecek, her birinin fiyatı 17 TL. 32'li tuvalet kağıdının fiyatı 69 TL. İri Tane markasına ait 2 kilogramlık baldo pirincin fiyatı 29,50. 1000 milim ahşap temizleyicinin fiyatı 12 TL.
Bim marketleri bu hafta yöresel yemeklerde gelecek bu ürünlerin fiyatları 25 TL. Dankek lokmalık kakaolu keklerinin fiyatları 9 TL. Pınar marka fıstıklı hindi salamının kilogram fiyatı 80 TL. Torku markasından 500 gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları 23 TL. 1 litre ağırlığındaki light sütün fiyatı 6,50. 1 kilogram Binboğa markasına ait çiçek balının fiyatı 50 TL. 500 gram ağırlığındaki domatesli, ıspanaklı, havuçlu makarna çeşitlerinin fiyatları 12 TL. 2 adet ayçiçeği yağlı ton balıklarının fiyatları 40 TL. 250 gram ağırlığındaki sepet peynirlerinin fiyatları 21 TL. 2 parçadan oluşan çikolatalı tahıl gevreklerinin fiyatları 30 TL. Büyük boydaki Domestos markasına ait çamaşır suyunun fiyatı 29,50. Bu hafta BİM marketleri 250 gram ağırlığına sahip Aknaz markasından dil peynirleri gelecek 17 TL her birinin fiyatı. Bulaşık makinesi tabletlerinin fiyatları 70 TL, ürünler 100 adetten oluşuyor. 250 gram ağırlığına sahip filtre kahvenin fiyatı 33 TL. Solo markasına ait 90'lı ıslak havluların fiyatları 5,75. Mr. Green markasına ait selülozik bulaşık süngerlerinin fiyatları 7 TL. 60'lı ıslak tuvalet kağıtlarının fiyatları 10 TL. İkili set Saniki bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı 6 TL. 260 gram ağırlığındaki çikolatalı kremalı sandviç bisküvinin fiyatı 18 TL. İçerisinde 30 adetin yer aldığı demlik poşet çaylarının fiyatları 29 TL. 7,5 kilogram ağırlığına sahip Omo markasından toz deterjanın fiyatı 80 TL. Ariel markasına ait toz çamaşır deterjanının fiyatı 60 TL. Tat markasından 550 gram tatlı biber acı salçanın fiyatı 13 TL. Papya'dan 3 katlı 12'li havlu kağıdının fiyatı 87,50. 180 gram ağırlığındaki organik labnenin fiyatı 14,50. 96 gram ağırlığındaki Oreo bisküvinin fiyatı 10 TL. 650 gram ağırlığındaki Calgon kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. Lupo çikolata kaplamalı sandviç kekin fiyatı 9 TL. 200 gram ağırlığındaki besin kremalı gofretlerin fiyatları 7 TL. Banyo mutfak temizleyiciler de var, 1000 milim bu ürünler fiyatları 20 TL. İçerisinde 10 adet yer alan Nescafe karamel aromalı üçlü bir arada kahvelerin fiyatları 10 TL. 750 gram ağırlığındaki konsantre yumuşatıcının fiyatı 19 TL.
80 gram ağırlığındaki jelibonun fiyatı 9 TL. Bim marketlere bebek bezleri de gelecek farklı bedenlerde her birinin fiyatı 109 TL. Nescafe Gold kahve artı bardağın fiyatı 50 TL. Milka sütlü dolgulu sütlü çikolatanın fiyatı 9 TL. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 49,50. Tat markasına ait cam kavanozdaki 710 gram domates salçasının fiyatı 11,50. Dost markasına ait çikolatalı pastörize sütlerin fiyatları 12 TL. 1,5 litre ağırlığındaki laktozsuz ayranların fiyatları 10 TL. Dost markasına ait yarım yağlı bidon yoğurtlar da var. 2 kilo ağırlığında bu ürünler fiyatları 19 TL. 1 litre ağırlığındaki turşu sularının fiyatları 5,50. 7 gün artı Fruko portakal gazozlarının fiyatları 10,50. 250 gram ağırlığındaki meyve aromalı maden sularının fiyatları 3,50. Antep fıstıklı beyaz çikolataların fiyatları 20 TL bu ürün 300 gram ağırlığında. 60 gram ağırlığındaki bardak nadıllarının fiyatları 4,75. Bim marketleri bu hafta 250 gram ağırlığında Mihaliç peynirleri gelecek, fiyatı 21 TL. İçerisinde 20 adetin yer aldığı Efor markasına ait bitki çayı çeşitlerinin fiyatları 8 TL. Bulaşık makinesi için kokularda gelecek, fiyatları 6,50. İkisi bir arada Domestos artı Cif krem setinin fiyatı 37 TL. Berrak marka 700 cc pancar turşusunun fiyatı 15 TL. İçim markasına ait 3 adet labnenin fiyatı 35 TL. Yayla marka 500 gram patlayan mısırın paketi 7,50. Aytaç marka 190 gram dana soyulmuş sosisin fiyatı 25 TL. Torku marka 225 gram vakum sucuğun paketi 39,50. 300 gram hindi kokteyl sosisin fiyatı 15,50. Torku marka 600 gram tam yağlı taze kaşar peynirinin fiyatı 47,50. Torku marka 500 milim elma sirkesinin fiyatı 10 TL. Torku markasından 1 kilogram kakaolu fındık kremasının fiyatı 50 TL. Altın Klasik markasına ait 500 gram siyah çayın paketi 25 TL. Video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.